Akbank'ın şubeye giderek 20.000 lira sıfır faizli kredi vardı. Bireysel kullanılabileceği ile ilgili. İhtiyaç dahilinde kullanmayı düşündük. Ben daha önce onlardan kredi kartı aldığım için benim olmayacağımı, eşimin olabileceğini söylediler ve 20 binin mobil bankacılıkla başvuru yapıldığı zaman alınabileceğini söylediler. Büyük bir uğraşlardan sonra cüzdanı ters çevir, doğru çevir, şöyle yap, böyle yap, prosedürlerin hepsini yaptık ve daha sonra bu kredinin 20 bin değil de 2000 olarak banka takdim etmiş. Ve 20 bin verilecekti diye aradığımız zaman da verilmeyeceğini, sadece 2000 kullanabileceğimizi söylediler. Biz de o zaman daha sonra akabinde bunu kapatmak istiyoruz dedik. Daha sonra birkaç gün sonra kapatma ile ilgili tamam dediler. Daha sonra bir kere daha aradılar. Hala devam ediyor falan. Bu sefer kredi kartını göndermeye çalıştılar. İstemiyoruz diye aradık. Sürekli Akbank'tan hala eşimin adına mesajlar geliyor. Bunun ne zaman biteceğini, hesabın ne zaman kapanacağını Akbank yetkililerinden öğrenmek istiyorum. Konuyla ilgili bana döndükleri zaman bu videonun devamını ayrıyeten başka bir videoyla da paylaşacağım sizlerle.